A1 video serimizin bir başka videosu olan Time Expressions, yani zaman ifadeleriyle. Merhaba arkadaşlar, A1 video serimizin bir başka videosu olan Time Expressions, yani zaman ifadeleri konusuyla karşınızdayız. Yine dediğim gibi basit, kısa bir konu. Hemen detayına gelelim. Şimdi Time Expressions dedim, yani zaman ifadeleriyle biz at, in, on gibi preposition'lar var. Onları kullanıyoruz. Mesela örneklere bakalım. Biz tam saatlerde at kullanıyoruz. Saatlerde at kullanıyoruz. İşte at 7 a.m., at 9 p.m. gibi saatlerde biz at kullanırız. Öğlen, işte akşam, gece yarısı, işte öğle yemeği zamanı veyahut da gece gibi ifadelerde biz nedir? At kullanırız. Yani at noon tam öğlende, at midnight gece yarısı, at lunchtime işte öğle yemeği zamanı, at night geceleyin, biz bunların hepsinde at kullanıyoruz arkadaşlar. In the morning dediğimiz hani böyle gelelim in'e. Gelelim in'e. Şimdi burada genelde öğrencilerimin kafası karışıyor. Hocam biz morning, afternoon, evening bunlar da in kullanıyoruz da neden burada night'ta at kullanıyoruz? Gelelim in'e. Arkadaşlar, in'e geldiğimiz zaman burada dikkat etmemiz gereken şey, yani günün bölümleri var ya, sabah, öğleden sonra, akşam gibisinden. Biz bunlarda in kullanıyoruz ama geceye geldiğimiz zaman night'ta at kullanıyoruz. Burada ufak bir ayrım var, ona dikkat edelim. In the morning sabahleyin, in the afternoon öğleden sonra, in the evening akşamleyin. Biz bunun hepsinde in kullanıyoruz arkadaşlar. Peki bunlardan daha uzun bir zaman diliminden bahsedersek nedir yani? Örnek veriyorum, aylardan bahsediyorsak in May, in July, in January şeklinde, ne bileyim Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da derken uzun zaman dilimlerinde biz hep in kullanıyoruz. In summer örnek veriyorum. Yazın. Yine mevsimlerde biz aynı şekilde in kullanıyoruz. Yılın tamamını içine alacağımız zaman in 2025 mesela, in 1993 şeklinde 2025'te, 90, 1993'te yıllarda da biz in kullanıyoruz. Aylarda, mevsimlerde, yıllarda biz bunu kullanıyoruz, in kullanıyoruz. In the 21st century, yani 21. yüzyılda derken de yine yüzyılı için aldığımız için, daha uzun bir periyod olduğu için yine biz in kullanıyoruz. In 2 weeks, 2 hafta içerisinde dediğimiz zaman da yine uzun bir zaman dilimi olduğu için biz yine burada in kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Birazdan onda bahsedeceğim.
On Monday. Bakın, mevsimlerde, aylarda, yıllarda in kullanıyorken günlerde on kullanıyoruz arkadaşlar. On Monday, on Tuesday, on Wednesday şeklinde gidiyor. Veyahut da on the weekend. Şimdi Amerikanla İngiliz İngilizcesi arasında bir fark var. Amerikan İngiliz İngilizcesinde bazıları hani Amerikan İngilizcesinde atıyorum on the weekend okeyken İngiliz İngilizcesinde, British İngilizcesinde at the weekend şeklinde de geçebiliyor. Genelde İngilizler on the weekend'i kullanırken Amerikalılar at the weekend'i tercih edebiliyor arkadaşlar. O yüzden ikisi de aynı anlama geliyor. Problem yok. Şimdi burada vereceğim nüans, dipnot şudur. Şimdi biz mevsimlerde May, March, April bunlarda in kullanıyorduk. Bakın ama burada March 5th dediğim zaman, Mart'ın 5'i dediğim zaman on kullanmışım. Neden? Arkadaşlar tamam, aylarda in kullanıyorduk ama aylar ve günler birleştiği zaman, uzun bir tarih olduğu zaman, birleşik bir tarih olduğu zaman biz onu on'la kullanıyoruz. Yani Mart deseydim in March olacaktı ama Mart'ın 5'i dediğim zaman on March 5th veyahut da on January the 1st şeklinde ifade edeceğim. Veyahut da on July 30th şeklinde olacaktı. Yani dediğim gibi günle ay birleşince biz bunu on'la ifade ediyoruz. Onun dışında özel günler on Christmas Day. Yani bugün de, yani Christmas dediğimiz günü biliyorsunuz tabii ki Noel. Noel'de derken yine on kullanıyoruz. Veyahut da on my birthday, doğum günümde, tam o günde anlamına gelirken biz on kullanıyoruz arkadaşlar. Örneklerimize bakalım hemen, yukarıdaki tablodan da bakabilirsiniz. I wake up at 7 a.m. Saat 7'de uyanırım. We have lunch at noon. Öğle yemeği yeriz. She went to bed at midnight. Tam gece yarısı yatağa gitti. Yatmaya gitti. I usually eat a sandwich at lunchtime. Genellikle tam öğle yemeği sırasında ben ne yaparım? Bir sandviç yerim. The stars shine brightly at night. Yıldızlar geceleri parıldar. Bakın, at night. Gelelim yine I go jogging in the morning. Sabahları koşuya giderim. She studies English in the afternoon. Öğleden sonraları o İngilizce çalışır. We watch TV in the evening. Akşamları televizyon izleriz. We have exams in May. Mayıs ayında sınavlarımız var. I go to the beach in summer. Yazları plaja giderim. They will graduate in 2025. 2025'te mezun olacaklar. Technology has changed a lot in the 21st century. 21. yüzyılda teknoloji çok değişti. Bakın, in the 21st century. We are going on vacation in 2 weeks. 2 hafta içinde tatile gidiyoruz. I have a meeting on Monday. Pazartesi günü bir toplantım var. We go to the park on the weekend. Hafta sonları parka gideriz. His birthday is on March the 5th.
Doğum günü Mart'ın 5'indedir. Bakın Mart 5 10 kullandım. We open presents on Christmas Day. Noel günü biz hediyeleri açarız. I eat cake on my birthday. Ben doğum günlerimde kek yerim. Bu kadar. Şimdi gelelim frequency expressions, yani sıklık ifadeleri. Nedir onlar? Every day mesela. Her gün. Every day'in yerine biz every week, yani her hafta, every month, her ay, every year, her yıl. Yapmanız gereken sadece buradaki every'nin yanındaki ifade edilmek. Day gün demek, week hafta demek, month ay demek, year yıl, yıl demek. Bunu burayı değiştirdiğim zaman problem çözülüyor. She goes to school every day. Her gün okula gider. Once a week. Arkadaşlar one time, two times, three times da diyebilirsiniz ama bunun daha kısaltılmışı var İngilizce'de. Bir kez, iki kez, üç kez deriz ya, o kez demek şu demek işte. One ne demek? Bir demek. Once bir kez demek. Once a week. Haftada bir kez. Ya bir haftada bir kez. Şöyle gidin. Bir haftada bir kez. Mesela nedir? Twice. Two'dan gelsin. İki kez demek. Twice a week deseydim haftada bir haftada yani iki kez. Bir haftada bir kez. Twice a month. Haftada iki kez. We visit our grandparents twice a month. Anne ve dedemizi ayda iki kez ziyaret ederiz. Şimdi once, twice, bir de thrice var ama çok kullanılmıyor arkadaşlar. Bir yani birden, ikiden, iki, bir kez, iki kezden sonra artık hep böyle three times. Times kere demek. Three times, üç kere, four times, dört kere, five times, beş kere şeklinde gidiyor. Three times a year. Yılda üç kez. I travel abroad three times a year. Travel abroad yurt dışına gitmek demek. Yılda üç kez yurt dışına seyahat ederim. Onun dışında daily, weekly, monthly, yearly. Hepiniz internette dolaşıyorsunuz. Bu üyelik abonelik alırken yearly, monthly payment falan var. İşte günlük, haftalık, aylık, yıllık. The magazine is published weekly. Bu dergi haftalık yayınlanır. Aylık yayınlanır, yıllık yayınlanır. İşte alacağım oyunun ücreti haftalık kesilir, aylık kesilir şeklinde devam edebiliriz. Bir şeyi fark etmişsinizdir. İngilizce'de genelde zaman ifadeleri arkadaşlar cümlenin sonunda yer alır. İngilizce yeni öğrenmeye başlıyorsanız ve zaman ifadelerini nerede kullanacağım ya ben karıştırıyorum diyorsanız cümlenin en sonuna doğru ittirin. Şimdi bunun dışında genel zaman ifadelerine bakalım. O nedir onlar? Now, şu an. I am studying now. Şu an ders çalışıyorum. Soon, coming soon'dan bilirsiniz. Kısa zaman sonra, yakın zamanda. The movie will start soon. Later, sonra. I will call you later. Seni sonra arayacağım. Şimdi, kısa zaman sonra, yakında, sonra. Before, after. Önce, sonra. Bunu da internetten görmüşsünüzdür illa. I brush my teeth. Dişlerimi fırçalarım. Before bed. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım. Before'u çıkardım, after koydum. Sonra anlamına gelir. We went shopping after lunch. Öğle yemeğinden sonra alışverişe gittik.
In a moment. Ya kısa bir süre sonra. Bir dakika hani deriz yani in a moment. Ya 2 dakika sendeyim. Kısa bir süre sonra. I will be with you in a moment. Yani birazdan sendeyim. Birazdan seninle olacağım. Yanına geleceğim anlamında. For a long time. Uzun bir süre. They have lived here for a long time. Burada uzun bir süre yaşadılar. For a long time. Long uzun demek zaten. For a long time uzun bir süre demek. Bunları da dediğim gibi cümlenin sonuna ittirin. Oralarda kullanıp pratik yapmaya çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz varsa yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.